Risalei Nur'dan en sevdiğim derslerden birisi mektubatta. Şimdi insanlar ölüm deyince, ölüm ölüm, yani bu kadar bizi sevdiklerimizden ayıran, bu kadar böyle lezzet katili olan, yani insanların çürümesine, mahvolmasına, dağılmasına vesile olarak gördüğümüz ölümü niye bu kadar övüyorsun diyor üstad, üstada. Değil mi? Bakın hatta şöyle, ölümü zahiren baktığımız zaman bir inhilal, bir yok olmak, bir adem, bir tefessüh, bir çürümek olarak görüyoruz ya, hayatın sönmesi, tekrar diyorum, lezzetlerin bitmesi olarak görülen ölüme sen nasıl nimet dersin diyorlar. Beş madde sayacağım, bunları da izah edeceğim inşallah. Ölüm yani mevt, vazifeyi hayattan bir terhistir, bir paydostur, bir tebdili mekandır, bir tahvili vücuttur, bir hayatı bakiyeye davettir diyor. Şunu anlamamız lazım. Bakın, hayat nasıl nimetse ölüm de öyle nimet. Hayat nasıl bir takdir ve tedbir ile bu dünyaya gelmişse, varsa ölüm de öyledir. Ölümü başıboş zannediyoruz. Çünkü hayatı şöyle belgesellerden veya işte bir e, canlının anne karnında embriyolojik gelişimini izlerken tefekkür ediyoruz. Fesubhanallah, Cenab-ı Hak ne güzel yaratıyor diye. Oradaki aşamaları görüyoruz ya. Ölümde bunları göremiyoruz. Halbuki hayat nasıl nimetse ölüm de öyle bir nimettir. O hayata gelmek ve var olmak bir ilim, irade, kudret, bir hikmet dairesinde oluyorsa tefessüh etmek de, yani siz gözle gördüğümüz hani ölümün, hayatın son bulması da böyle muazzam bir hakikattir. Üstad onu anlatıyor bize aslında. Ve bu örneği verirken de bitki hayatından örnek veriyor. Lakin öncesinde vazifeye hayattan terhistir dedi ölüm için. Bak, vazifeye hayattan terhis. Terhis tezkeresini biliyorsunuz değil mi? Hanım kardeşlerimiz de bilirler. Yani askere giden birisi vazifesini yaptıktan sonra tezkereyi alır, vazifesi biter, nizamiyeden çıkar. Bakın şimdi burada vazifeyi e, askeriye kısmında ya da işte terhis alma kısmını şöyle değerlendireceğiz. İnsan şu dünyaya misafir mi? Misafir değil mi? Bakın ben de buraya misafirim. Geldim, seminerimi yapacağım, gideceğim. Etrafı toparlamak, aman bardakları yıkayayım, şöyle yapayım, yani şuraları sileyim. Ya işte buraya ne kadar elektrik gelecek ya, bu kadar insan geldi. Vallahi yani burayı kim temizleyecek? Böyle bir derde girmiyorum değil mi? Çünkü misafirim ben burada. Siz de misafirliğe gittiğiniz zaman aynı şekilde olmuyor mu? Değil mi? Bak, misafir misafirini bildi ve çekti gitti. Şimdi askere giden birisi de oraya misafir mi? Sonuçta hep orada kalmayacak. İşte bedeli yapıyorsa bir ay veya altı ay hep orada kalmayacak değil mi? Oraya misafir mi? Misafir. Lakin askeri bir misafir. Yan gelip yattığı misafirlik değil bu. Eğitim var, talim var, sabah erkenden kalkacak, içtima var, zorluklar var, nöbet var. Bakın zorluklar içerisinde bir misafirlik var. Başı boş değil yani. Sonrasında vazifesini yapar ve tezkeresini alır, nizamiyeden çıkar. Nizamiyeden çıktıktan sonra en zorlu şartları gülerek anlatır, kahramanlıkla anlatır. Komutandan yediği dayağı dahi anlatır.
Ve tebessümle anlatır. Öyle olmuyor mu askere giden abiler, dostlar? Olmuştur yani böyle askerlik anıları. İşte diyor ki insan şu kainata Cenab-ı Hakk'ın bir askeri, bir memur olarak misafir olmuştur. Vazifesini yapar ve nizamiyeden çıkar. O tezkere işte diyor ölümdür. Rabbim şerefli askerlik yapmayı bizlere nasip etsin. Bakın askerlikte günde beş kere içtima alınırdı. Kimler hududu terk etmiyor, kimler vazifesini tam yapıyor diye emin ol Cenab-ı Hak da beş vakit içtima alıyor. Ya o askerin içerisindeyiz. Bu dünyaya askeri bir misafir olarak geldik ve ölüm bizim için inşallah hayırlı bir tezkere olacak. Hamdolsun. Bu birinci cihet. Sonrasında ikincisi paydos demişti. Dünyevi işlere çalışıyorsunuz veya farklı işte derslere giriyorsunuz, yorgunsunuz. Bir zil çalması, birinin haydi bitti demesi. Şu an mesela biz yeni bir medrese yapıyoruz. Maksat yüz on dörde taşıyacağız. Oradaki işçilerin arasında dolaşıyoruz, ediyoruz. Patronun tamam beyler paydos demesini bekliyor hepsi. O ağır şartlarda çalışıyor ya, bir paydos dediği zaman adamdan böyle yani lisan haliyle bir oh dediğini duyuyorsun ya. Arkadaşlar Müslüman olmak çok zor. Kolay mı zannediyorsunuz ya? Müslümanlık kolay mı? Zor. Abi gece kalkıyorsun değil mi? Uykunun en güzel tatlı yerini bölüyorsun. Bir de hava soğuksa gece kalkıyorsun abdest alıp namaz kılmak. Kazandığın paradan insanlara zekat sadaka vermek. Bunlar kolay şey mi ya? Hacca gitmek, sıcakta minnet yerken sen oruç tutuyorsun. Nefsani istek ve arzuların var, buna ket vurmak zorundasın. Cenab-ı Hak yasak etmiş. Emsallerin bambaşka özgürlük içerisinde yaşarken sen onları gemlemeye çalışıyorsun. Kendini muhafaza etmeye çalışıyorsun. Kolay mı ya? Kolay değil değil mi? Abi yol göster. Bir fetva ver der gibi bakıyorsunuz da değil yani. Bakın şimdi bu zorluk içerisinde babamdan örnek vereceğim. Şimdi Üstad üçüncü sözde iki tane askerin durumunu anlatıyor. Nizama, düzene tabi olanla olmayan kısmını anlatıyor. Şimdi şöyle bir misalle orayı vereceğim. Babam diyor ki, babam giderdi bir ay gelmezdi, saç sakal uzamış, sırtında yaralar var, ellerinde yara var böyle. Hani değişik bir adam olarak gelirdi. Sırtında taşıdığı silahla, mühimmatla, gıdalarla toplam diyordu elli elli beş kilo. Sürekli diyor bunlarla beraberdik diyor. Onu tefekkür ediyorum böyle. Şimdi iki kişinin diyor yola çıktığında biri diyor nizama tabi olmuş, diğeri olmamış. Nizama tabi olmayan silah almıyor, mühimmat almıyor. Çok rahat. Serbest. Bir kural düzen tanımıyor. Kimseye hesap vermek zorunda değil. O diyor sol yoldan gitti. Sağ yoldan giden diyor besleyici gıdalardan ve kendini muhafaza edecek olan devletin verdiği silahlardan, mühimmattan diyor. Kendine de kilolarca aldı sırt çantasını. Nizama tabi olarak diyor Sağ yoldan çıktı gitti. Dışarıdan baktığımız zaman babamı o adam yerine koyun. Çok zor yani o dağları taşlarda ya bunlar taşınır mı ya? Gece vakti olduğu zaman, düşman geldiği zaman kim rahat eder? Yükü olmayan rahat etmez çünkü korku içerisindedir. Eyvah ne olacak diye saklanacak yer bulmuyor. Bulamıyor da. Kendini savunacak bir halde de değil. Besleyecek gıdalar da yok. Perişan bir vaziyette o korku içerisinde kalır. Diğeri mühimmatı var, gıdası var. Bir yere tabi olduğu için o şahsıyla değil, o emniyete tabi olduğu için koca bir ordunun arkasındadır. O güven içerisinde vazifesini yapar ve en sonda gideceği yere ulaşır. Diğeri ulaştı ama üstü başı perişan. Üniforma yok. Kime tabi olduğu belli değil. Köylü görse bu haindir der. Kim bu? Değil mi? Ama diğeri geldiği zaman orada bir üniformada bir bayrak olması onu böyle bütün köylü ona hizmetkar olur mu? Olur değil mi? Şimdi bu olayı şöyle tefekkür et. Oradaki ağır yükler. Biz de yolculuğa çıkmışız. O mühimmatlar. Arkadaşlar şu dünya yolculuğunda sağ yolu seçtik. Cenab-ı Hakk'a tabi olduk. Değil mi? İman cihetiyle mümin olarak mensup olduk oraya. Ama takvalı yaşamak çok zor. Ağır bir yük. İhlas. Çok ağır yükler bunlar. Ama işte diyor ki o ihlas ve takva diyor ona güven verir. Çünkü bu yolculuk devam ediyor, bitmiyor ki. Kabre gireceğiz. Oradan mahşer, sırat böyle devam edecek bir yolculuk. Şimdi o yüzden şu dünyadaki şu cihetten, şu ağırlıklara bir paydos lazım. Yani namazdan veya diğer istek arzularından abiler paydos olmadan kurtulamayacağız. Müminin emekliliği yok. Öyle E Y T, M Y T mümin de yok. Ölene kadar namaz kılmak zorundasın. Hiçbir şekilde o namazı kazaya bırakma şeyi de yok yani. Göz kapaklarınla olsa kılacaksın yani. Bak gördün mü? Ancak ölüm paydosu geldiği zaman biter. Bu kadar takvalı yaşamak, bu kadar ihlasla yaşamak yani şu ahir zamanda çok zor. Bunun için bir paydos lazım. O paydos diyor ancak ölümle olur. Hiç boşuna şey yapmaya gerek yok. Ya diğer asker gibi hududu sınırı terk edeceksin. Cenab-ı Hak'tan uzaklaşacaksın. O cihetten böyle nefsinin peşinde, şeytanın peşinde rahat edeceksin. Veya bir memur gibi mensup olup yoluna devam edeceksin. İşte diyor ki ölüm müminlere bu cihetten paydostur. Sonrasında diyor ölüm bir tebdili mekandır. Bir mekan değişikliğidir. Bu mekan değişikliğini ilk biz nereden yaptık? Anne karnından dünyaya gelerek. Morfolojik olarak anne karnında biz nasıl besleniyorduk? Kordondan. Elimiz ayağımız hani diğer azalarımız orada iş yapmıyoruz. Yapamıyoruz. Ama ve lakin belli bir zaman sonra ne olduk? Biz dünyaya geliyoruz. Birinci ölüm gerçekleşti. Morfolojik olarak, şekil olarak biz kordonla beslenirken bizim o kordonumuzu kestiler. Yaşam kaynağımız kesildi. Sonra da nefes alarak burundan ağızdan deri solunumu bununla yaşamaya başladık biz. Az bir ağlamaya bedel şu kainata misafir olduk. Yani çocuklar, anne var mı aramızda?
Evladınız dünyaya misafir olarak geldiğinde mosmor kesildi değil mi? Ciyak ciyak. Neden? Çünkü siz yaşam kaynağının kesilmesine vesile oldunuz. İlk oksijenle ciğerler temas ettiği için bir acı hissetti. Onu biz de hissettik. Az bir acıya bedel şu kainata misafir geldik. Kim hatırlıyor? Hatırlayan var mı acıları? Aman geldiğime pişman oldum. Az bir ağlamaya bedel şu kainat nimetlerinden faydalanıyoruz ya. Ahiret nimetlerinden faydalanmak için de ölüm işte böyle hayatla aramızdaki dünya karnındaki yaşantımızdan kordon kesilecek. Bu kadar basit. Bu tebdili mekan kısmında aslında biz nereden görüyoruz? Şu çiçekten bile görüyoruz. Bakın arkadaşlar, bu tebdili mekan o kadar güzel bir hakikat ki. Bir çam ağacının tohumunu bir saksıya ektiğiniz zaman bir yere kadar büyüyecek. Onun ihtiyaçlarını şu saksıdaki toprak bir yere kadar karşılayacak. Sonra patlatır değil mi? Oraya sığmaz. Ne yaparsın? Alırsın, daha geniş bir alana ekersin. Ona bir tebdili mekan, bir mekan değişikliği lazım. Arkadaşlar bakın, anne karnındaki o cihazatlarımızı geldik burada kullanıyoruz, görüyoruz, yürüyoruz, koşuyoruz ama her şey tebdili mekan yaşamadı. Mesela kalp. Kalp şu dünya saksısına sığmıyor. Sonsuzluğu isteyen kalbimiz sonlu şeylere tatmin olmuyor. Bak tatmin olmuyor yani, öyle bir hale gelmiş. O zaman şu kalbin bir doğumu lazım. Sonsuzluğu isteyen kalp sonsuzlukla tatmin olacağı için onun da saksıdan çıkarılıp bir çekirdeğin başka bir ekilmeye ihtiyacı olduğu gibi ebedi aleme ekilmek istiyor. Tabii bu dünyada çürütmeyenlere. Bu dünyada o kalbi çürüttüyse, bu dünyada kalbine yalancı emzikler verdiyse tatmin olur. Bakın ağlayan bir çocuğa bir emzik verildiği zaman susturursunuz ama ihtiyacını karşılamazsınız onun. İşte dünya kalbimize bir emzik olur, o ihtiyacı susturur ama ihtiyacı karşılamaz. O ihtiyaç içerisinde perişan olur gider. Sonra ne olur biliyor musunuz? Öyle bir hale gelir ki mesela şu iPad'e Samsung'un şarj cihazını takmaya çalışsam olur mu? Olmaz kardeşim yani. Onun soketi farklı yani, girişleri farklı. Zorlarsın bir şekilde, evet olur ama içi yalama olur, iş yapmaz. Orijinalini takmaya çalışırsın, yok öldü. Bazen de öyle oluyor. Kalbe sonsuz istiyor ama sen sonlu şeyleri böyle oraya endekslemeye çalışıyorsun. Zorla oraya böyle kalktırmaya çalışıyorsun ya. Kalp yalama oluyor. Sonra döküyorsun, hakikati bulamıyor. Bitmiş. Böyle de bir durum var yani. Hissetmiyor, bir şey hissetmiyor. Narkozu almış yani kalp. Rabbim o cihetten de diri olsun, ölü doğumlar olmasın ahirete. Bakın ahirete ölü doğumlar da olabilir. Dünyaya ölü doğumlar olduğu gibi. O yüzden şu tebdili mekanımızı inşallah hayırla yaşarız. Evet, böyle de bir durum var yani. Her ölüm bir doğum değil. Toprak altına giren her bir çekirdek yeşermiyor ki. Öyle değil mi? Evet, o tebdili mekan kısmında şu çiçek gibi inşallah kalbimiz başka bir yere ekilmek istiyor. Sonra tahvili vücut dediğimiz kısım, yani bir beden değişikliği. Bunu da bir kanlı gömlekle anlatacağım. Şu yeleğini alabilir miyim sana zahmet? Heh.
Bu kanlı gömlek meselesi çok mühim. dokuz on yaşındaki çocuklara çok anlattık deprem bölgelerinde. Hatta evladı vefat eden, eşi vefat eden çok kardeşlerimize de bu misal verdik. Burada da verelim bir tahvili vücut, bir vücut değişikliği kısmıyla. Şimdi arkadaşlar Ahmet isminde on yaşında bir kardeşin olsun. Tamam mı? Bu kardeşin senden bir tane böyle forma istedi. Kimin formasını istesin? Cristiano Ronaldo, klasik. Bu da öyle bir forma. Paran yok, alamadın. Sonra zaman oldu. Maaşını aldın. Tam da doğum gününe denk geliyor kardeşinin. Gittin Ahmet'e o formayı aldın. Orijinal bir forma. Sonra isminin yazılı olduğu bir tane bileklik yaptırdın ona. Aldın, odasına koydun. Ahmet onu görünce ne yaptı? Giydi. Direkt senin yanına geldi. Çünkü sana kendini göstermek istiyor. Abla bak nasıl olmuş falan diye. Sonra şimdi o formayı giydiyse ne yapacak? Abla ben arkadaşlarıma gideyim biraz top oynayayım dedi. Çıktı dışarıya. Siz evdesiniz. on dakika sonra siz çıktınız. Dışarıya çıktınız. Caddenin ortasında bir tane forma var. Cristiano Ronaldo'nun forması kanlı, paramparça olmuş. Yaklaştığınız bileklik var, Ahmet yazıyor. İhtimal verir misiniz başka birisidir diye? Vermezsin. Feryat figan sarılır mısın? Ahmet neredesin? Kardeşim nerede diye. Tam o esnada oradan Ahmet gelse. Abla at onları elinden, bak daha güzel bir elbise giydim diye gelse. Siz ona sarılma sevinciyle künyeyi, o bilekliği, formayı atar mısınız? Atarsınız değil mi? Arkadaşlar, şu dünyadaki mezarlıklar eski üniformaların, eski elbiselerin olduğu bir gardırop gibi. Olaya böyle bakmak. Şimdi bu meseleyi şöyle açacağız. Şu üzerimdeki elbise ben içinde olduğum için hareket ediyor mu? Bak ben yürüyorum, o da yürüyor. Ben zıplasam bu da zıplayacak. Ben içinden çekilirsem bu yere düşer mi? Düşer değil mi? Aynı şekilde şu bedenim ruhuma, şu elbise, şu bedenime elbise olduğu gibi elbise midir? Ruhum çekilse şu beden elbise gibi yere düşer mi? Ruha bir şey olmuyor ki. Ruh vücut değiştiriyor, elbise değiştiriyor. Daha güzel bir alemde o aleme uygun elbiseyi giyiyor. O yüzden materyalist ve seküler eğitim içerisinde biz hep hayatı muhafaza etmeyi maddesel gördüğümüz için hep böyle bedene hizmet olarak algıladık ve onun içerisinde her şeyi bedenden ibaret gördük. Bedenimiz ruhumuza sadece bir elbise. Bakın bu meseleyi anladığın anda olay çözülüyor hocam işte. Diyorsun ki hamdolsun ruh muhafaza oluyor. Ruh ona uygun bir elbiseyi giyecek. Elbiseler nasıl çürüyüp gidiyor?
Aynı şekilde mezarlıklar da, ben öyle diyorum, mezarlıklar eski insan elbisesi gardırobu. Bunu anlatınca evet diyor, yani bu cihette demek ki ahiret var. Ahirette ona uygun elbiseyi giydi ve beni bekliyor. Ruha bir şey olmuyor arkadaşlar. Biz ruhu muhafaza etmeye çalışalım. Ama hep böyle bakın dünya geneline, şu an bizim Türkiye'de de aynı şekilde hep böyle bedene hizmet. Değil mi? Yani sağlık sektöründen tut işte kozmetik veya bilmem ne, Allah hep böyle aman kendini cesedi güzelleştirme peşinde, ruh içeride çürüyor gidiyor, Allah muhafaza. Ha, burada şey demek değil, aman bedeni atalım gidelim değil, dengeli götürmek. Dengeli götürmek çünkü şu da bize emanet, hemen onu da söyleyeyim. Ondan sonra hemen kendimizi salmayalım böyle, hemen jiletleyeceğim ben aman nasıl olsa parça. Değil yani, o anlamda çıkmasın. Çünkü evinizin içerisinde otururken camlar kırık olsa içinde oturamazsın. Her yerden sular gelse, patlasa etraf oturamazsın değil mi? Heh. O ev, elbise senin içinde ruh olduğun gibi senin ruhuna şu bedende elbise. Elbise ne kadar güzel muhafaza edilir, dengeli kullanılırsa içindeki ruh da öyle rahat eder. Anlaşıldı mı? Heh. O meselede ihmal edilmesin. Bir de e, hayat-ı ebediyeye elhamdülillah bir davet. O davetin başında Efendimiz Aleyhisselam var. O bizi davet ediyor. Sevdiklerimizle, dostlarımızla buluşacağız. Cenab-ı Hak'la buluşacağız. O bizi davet ediyor. Yeterli değil mi ölümü sevmek için? Biz sadece o ölüme nasıl gideceğiz? Onun korkusu olması lazım. Cenab-ı Hakk'ın teveccühünü, o iltifatını kaybetmiş şekilde gitmek var, Allah muhafaza. İnşallah bu cihetlerle, yani o bizi günahtan kaçıran kısım da bu olması lazım. Yani dünyevi mahrumiyetler değil de cennetten mahrumiyet veya cehenneme gitmek o korkusu değil de Allah'ın iltifatını kaybedersek, Cenab-ı Hakk'ın teveccühünü kaybedersem korkusu ağır basması duasıyla arkadaşlar. Bugün konuştuğumuz her mesele risalei nur içerisinde birer sunum, birer fragman gibi. Fragmandan böyle güzellikler bulduysak eğer filme gitmek istersiniz. Yani dersin ki, aa kanka şu filmin teaserını gördüm, fragmanını gördüm, on numara şu filme gidelim. Burada da eğer o fragmanda hayatına temas eden noktaları gördüysen inşallah filmin devamını izlemeye sizleri davet ediyoruz arkadaşlar. Bu cihette de olaya bakmak lazım. Bizler tekrar ediyorum birer vesileyiz. Ama işin hakikati şu Risale-i Nur'larda. Ve son olarak biz şu hayata neden geldik diye ticari cihetten bakacak olursak arkadaşlar fani olan hayatımızı bekaya kalbettirmek için, dönüştürmek için geldik. Yani otuz kırk yıllık hayatımızla ya sonsuzluk satın alacağız veya yokluk satın alacağız. Açık ve net. Şimdi Cenab-ı Hak Bir bitki hayatının da hayatını muhafaza ediyor. Onu zayi etmiyor. Toprak altına giren bir mısır tanesine büyüdüğü zaman neşünema olduğunda bakıyorsun yedi koçan veriyor. Bir koçanda bin tane olsa bire yedi bin verdi Cenab-ı Hak. Bir incir tanesi ekildiği zaman milyonlarca incir çekirdeği oluşuyor mu? Ortaya çıkıyor mu? Evet. Cenab-ı Hak görüyorsun bak. Bir hayat tabakasının en altında olan bitki hayatının dahi hayatını muhafaza ediyor. Onun hakkını, hukukunu muhafaza ettiği gibi. Eğer ki bizler şu fani hayatımızı, ömrümüzü, ömür bir tohum gibidir. Kulluk toprağına ekersek, yani seccadeye ekersek, İslamiyet'in ahlakıyla onu sularsak, imanın nuruyla ışığını verirsek ve ihlas ve takva gibi mineral ve vitaminlerini de takviye olarak verirsek, ahirette inşallah sümbül veririz. Bizler hayatımızı ekiyoruz. Bazıları yeşeriyor, bazıları çürüyor. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın karşısında sümbül veren bir hayatımız olur. Güzel sulamalar yaparsınız. Şu çiçeğe, yani hanımlar bilirler değil mi? Toprağını eşelersin, bakarsın. Onlar benim yavrularım, evlatlarım dediğin gibi hayatına da öyle bak. Hayatını da güzel ek, güzel yetiştir ki neşv-i nemalar versin.